Son on beş güne baktığımız zaman altın ve euro ve dolarda yukarıya doğru bir tırmanış görüyoruz. Başı olma e, sebebiyle de altının e, şu andaki gram fiyatı e, bir kırk, kırk bir, kırk iki civarında seyrini sürdürürken dolar on sekiz, Euro, Euro da e, on sekiz otuz dörtten işlem görüyor. E, artık e, işte e, hemen hemen yaz mevsiminin bitmesine şurada bir ay bilemeniz bir buçuk ay kalmasına rağmen piyasada bir hareketlilik yok. E tabi önümüzdeki döneme baktığımız zaman e, altındaki yükselişin önünün açık olduğunu görüyoruz. E, biraz daha e, yıl sonuna kadar yükseleceğini tahmin ediyoruz. Tabi bu bizim sadece tahminlerimiz. Ama dünya piyasalarına baktığın zaman yani dünya piyasalarında da ekonomilerin, e, ekonominin iyi olmadığını görüyoruz. İşte Amerika'nın en son Fed'in e, sıfır virgül yetmiş beş puan faiz yükseltmesi e, zaten e, Amerika ekonomisinin de iyi olmadığını görüyoruz. E, bu sebepten dolayı da işte e, yanılmıyorsam önümüzdeki haftalarda da biraz altın ve dövizde yükseliş e, tahmin edersem öngörüyorum. Onun dışında da e, pek e, yani hareketlenme yok iç, iç piyasada durgunluk yaşıyoruz.